Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman'ın Seher'den özür dilemesini istiyorsanız, Yaman'ın Seher'e destek olmasını bekliyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu senaristlere gösterelim. Gerçekleri kim ortaya çıkaracak? Seher'in psikolojisi nasıl düzelecek? Yaman ikiyüzlülüğünü bırakacak mı? Gerçekler ortaya çıkınca Seher'in herhangi bir planı olacak mı? Yaman ve Seher artık birbirlerini istemiyor mu? Zuhal ve İkbal'in gerçek yüzünü kim ortaya çıkaracak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman Seher'e karşı öfkesini artık gizleyemeyecek. Yaman önümüzdeki bölümde Seher'in canını daha fazla acıtacak. Hatta Yaman hemen Seher'den boşanmayı isteyecek ama bunu şimdilik yapamayacak. Ama Yaman Seher'den boşanmak istese de bunda başarısızlığa uğrayacak. Çünkü sosyal hizmetlerden Yusuf'u alamadılar. Bu yüzden Yaman Yusuf'u geri alana kadar bu olanlara sessiz kalacak. Ama Yaman bu süre içerisinde Seher'e rahat yüzü göstermeyecek. Ayrıca Yaman Seher'e küçük düşürücü hakaretlerde bulunacak. Yani Yaman düzenli olarak Seher'e psikolojik şiddet uygulayacak. Bu şiddet yüzünden Seher'in psikolojisi alt üst olacak. Çünkü Seher bu hakaretler nedeniyle kendisini değersiz hissedecek. Bu sebeplerle Seher'de kapanmayan travmalar yaşanacak. Tabi bunun etkisi şimdilik hissedilmeyecek. Sonradan yavaştan Seher tedavi görmek zorunda kalabilir. Ama Seher Yusuf için Yaman'ın hakaretlerine katlanacak. Şunları da söylemekte fayda var. Çünkü Seher ve Yaman'ın ilişkisi açısından şu bilgiler önemlidir. Önceki bölümlerde Yaman'a iftira atılmıştı. Seher de bu iftiraya rağmen Yaman'a güvenip onun yanında durmuştu. Seher'in hayatına baktığımız zaman Seher de annesiz bir şekilde büyümek zorunda kalmıştı. Ama Seher annesizliğe rağmen sevdiklerine karşı güvensizlik beslemedi. Bu da gösteriyor ki annesizlik güvensizliğe neden olmamaktadır. Bu yüzden Yaman'ın daha derinlerde bir problemi bulunmaktadır. Yaman'ın problemi ise annesinin onu terk etmesinden kaynaklanıyor. Çünkü annesi başka bir adam için Yaman'ı ve ailesini terk etti. Hatta annesi Yaman'a hayatı boyunca unutamayacağı bir sözle söyledi. Yaman'ın annesi Yaman'a baban gibi olma demişti. İşte bu nedenle Yaman hayatı boyunca etkileneceği bir travmaya dönüştü. Yaman yaşadığı bu travma nedeniyle hiç kadınlara güvenmedi. Yaman, Seher'e atılan iftiralar sonucu ona olan güvenini de kaybetti. Ama ne yaşanırsa yaşansın Yaman, Seher'le konuşmadan onu suçlamamalıydı. Yaman, Seher'le konuşsaydı tüm gerçekler ortaya çıkacaktı. Bu yüzden gerçekler bir süreliğine daha ortaya çıkmayacak. Ardından sosyal hizmetler kararlarını açıklayacak. Bunun sonucunda Yusuf'u Yaman ve Seher'e verecekler. Böylece Yusuf sorunu tamamen çözülecek.
Ardından Yaman hemen avukatlarını devreye koyacak. Yaman'ın avukatları da boşanma işlemlerini başlatacak. Seher ilk başlarda Yaman'ın kendisine boşanma davası açtığına inanamayacak. Sonradan Seher gerçekleri öğrenince dünyası başına yıkılacak. Seher Yaman'a neden bunu kendisine yaptığını soracak. Yaman ise sonunda tüm gerçekleri Seher'in yüzüne haykıracak. Seher de bu olanları duyunca büyük bir şok geçirecek. Seher Yaman'ın suçsuz olduğunu söyleyecek. Ama Yaman Seher'e hakaret edip ona inanmayacak. Bunun üzerine Yaman Seher'i konaktan kovacak. Seher de neye uğradığını şaşırıp oradan ayrılacak. Seher konaktan gitmeden önce Yusuf'u da kendisiyle götürmek isteyecek. Ama Yaman asla Yusuf'u ona vermeyecek. Seher de eli boş bir şekilde oradan ayrılmak zorunda kalacak. Seher nereye gideceğine bir türlü karar veremeyecek. Sonradan Seher Nadire annenin yanına gidip ona tüm olanları anlatacak. Nadire anne ise Seher'e sahip çıkacak. Fırat ve Ali de bu olanları duyunca çok öfkelenecek ve onlar da bu konuda Seher'e her türlü desteklerde bulunacak. Seher Yusuf'u geri almak için Yaman'a dava açacak. Ama Yaman sakladığı sahte delilleri mahkemede kullanacak. Mahkemede gerçeklerin ortaya çıkana kadar Yusuf'u Yaman'a verecek. Seher yine Yusuf'u alamadan geri dönecek. Bunun üzerine Ali, Fırat ve İbrahim gerçeklerin peşine düşecek ve Seher'in suçsuzluğunu kanıtlamaya çalışacaklar. Ali gerçeklerin ortaya çıkması için İbrahim'e bu görevi verecek. İbrahim ise Seher için elinden geleni yapacak. İbrahim aşk acısından dolayı Seher ve Yaman'ın kavuşmasını isteyecek. İbrahim banka kartlarının nerede kullanıldığını öğrenmeye çalışacak. İbrahim gerçeklere ulaştıkça Zuhal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. İbrahim sonunda kamera kayıtlarına ulaşacak. Zuhal'in gerçek yüzü sonunda ortaya çıkacak. Ayrıca Seher ve Selim'in ses kayıtlarını tekrardan kontrol edecek. Bunun sonucunda da ses kaydının montaj olduğu anlaşılacak ve ses kaydının sahte olduğuna dair polisiye bir belge oluşturulacak. Ali ise gerçekleri öğrendiği gibi Zuhal'i tutuklamaya gidecek. Yaman da Ali'yi karşısında gördüğünde ne olduğunu anlamayacak. Ali de bulduğu tüm kanıtları Yaman'a gösterecek. Yaman ise sonunda gerçekleri öğrenecek. Yani Seher'in suçsuzluğu ortaya çıkacak. Ali ardından Zuhal'i sahtecilik ve iftira atmak suçundan tutuklayacak. Zuhal de sonunda tutuklanıp hapse girecek. Yaman ardından Seher'i arayıp ondan özür dilemeye çalışacak. Ama Seher Yaman'ı şimdilik affetmeyecek. Seher'in Yaman'a olan güveni sonsuza kadar yok olacak. Çünkü Yaman Seher'e güvenmeyerek son umut ışığını da kaybetti. Bu ışığın yeniden canlanması çok zor olacak. Çünkü Seher bu süre içerisinde Yaman'ın kendisine yaptığı kötülükleri hatırlayacak. Yaman hem Seher'e güvenmedi hem de Yaman gerçekleri öğrenene kadar Seher'e bir hiçmiş gibi davrandı. Yaman'ın hareketleri Seher'in psikolojisini bozacak. Seher de bu kötü olayları hatırlayıp çok üzülecek. Bu yüzden Seher Yaman'ı affedip affetmeme konusunda bir ikileme girecek. Tabi sonradan Seher Yaman'a duyduğu özleme daha fazla dayanamayacak. Onlar arasındaki umut ışığı yeniden canlanacak. Arif Baba ve Nadire Anne ise Seher için çok üzülecek. Seher'in Yaman aşkını bildikleri için onları barıştırmaya çalışacaklar. Seher de sonunda dayanamayıp Yaman'ı affedecek.
Çünkü Seher Yusuf'un psikolojisinin daha fazla bozulmasını istemeyecek. Yusuf da Yaman ve Seher'in yeniden bir araya geldiğini görünce çok mutlu olacak. Böylece sonunda Seher ve Yaman yeniden kavuşacak. Yani Seher ve Yaman'ın destansı aşkı tüm kötülüklerin üstesinden gelecek. Çünkü onların aşkı tüm zorlukları aşacak güçtedir. Ardından Yaman, Zuhal'in kendisini kandırmasını kaldıramayacak. Bunun sonucunda da Yaman Zuhal'e hak ettiği dersi verecek. Tabi her zaman olduğu gibi İkbal konaktan kovulmayacak. Çünkü İkbal tüm kötü oyunlarını Zuhal'e alet etti. İkbal, Zuhal'in tüm suçlamaları üstlenmesini isteyecek. İkbal eğer konaktan kovulursa beş parasız kalacaklarını söyleyecek. Zuhal de bu zenginliği bırakmamak için konaktan sonunda ayrılacak. İkbal tüm kötülüklerini bundan sonra daha da arttıracak. Çünkü İkbal yaşadıkları her şeyin sorumlusu olarak Seher'i görecek. Ayrıca İkbal, Yaman'ın zenginliğinde kendi payının olduğunu sanmaktadır. Çünkü İkbal her defasında Kırımlı mirası için birçok fedakarlık yaptım dedi. Hatta İkbal bu zenginliğe sahip olmak için Seher'in ablasını dahi öldürdü. İkbal'in amacı Zuhal ve Yaman'ı evlendirmekti ve Yaman'ın mirasını ele geçirmekti. Ama Yaman'ın hayatına Seher girdiği için İkbal amaçlarına ulaşamadı. İşte bu nedenlerle İkbal Seher'e kötülükler yapmaya devam edecek. Artık İkbal Seher'e daha gizliden kötülükler yapacak. Bir süreliğine daha İkbal'in bu kötülüklerini kimse görmeyecek. Ama sonradan Ziya İkbal'in Seher'e yaptıklarını görecek. Zaten Ziya İkbal'in Seher'in ablasını öldürdüğünü de biliyor. Bunların hepsi üst üste gelince Ziya Yaman'a tüm gerçekleri anlatacak. İkbal de her zaman gibi Ziya'nın hastalığını öne sürecek. Hatta İkbal bunların Ziya'nın sanrısı olduğunu belirtecek. Ama Yaman İkbal'e güvenmeyip tüm gerçeklerin peşine düşecek. Bunun sonucunda da Yaman İkbal'i hayatından çıkaracak ve Yaman İkbal'den şikayetçi olup tutuklanmasını sağlayacak. Yani artık İkbal sonsuza kadar hapiste kalacak. Çünkü İkbal Seher ve Yaman'a çok büyük kötülükler yaptı. Bu yüzden İkbal yaptığı kötülüklerin cezasını en ağır bir biçimde çekecek. Kiraz ve Ali arasındaki aşk gün geçtikçe büyümeye başlayacak. Kiraz, Kara ve İbo ile ilgilendikçe Ali'ye aşık olduğunu anlayacak. Ali ise Kiraz'ın hareketlerinden kendisine aşık olduğunu anlayacak. Ali'nin bu aşkı görmesi onda büyük bir sevinç yaşatacak. Ali de Kiraz'a evlenme teklifinde bulunacak ve onu çok sevdiğini dile getirecek. Kiraz da buna çok sevinecek. Peki sizce Seher bunca yaşadıklarından sonra hala Yaman'ı sevebilecek mi? Aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.